Evet, son konumuza geçelim. Biliyorsun yayın ihalesi var. Şu anda iki e, şirket, iki yayıncı kuruluşla ilgili konuşuluyor. Ben hala aynı şeyi söylüyorum. E, bence yabancı bir e, yayıncı kuruluşun kalması lazım veya olması lazım. E, Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda nasıl bir karar verecek? Gelen tekliflere bakılacak. Ben yerli bir e, yayıncı kuruluşun olması durumunda, hele ki e, bak Saran grubu zaten şu anda bütün maçların taşeronluğunu yapıp aslında o teknik ekipmanı veriyor.
Bir tanesi abi bu arada. Bir tanesi Saran Grup, bir tanesi Media Pro.
Ha.
Portekiz merkezli, Türkiye'deki merkezi Beylikdüzü'nde.
Medya, tamam, evet.
Ee, Media Pro ve Saran Grup zaten şu an bütün yayınları çeken iki grup.
Aynen.
Yani yayınları beIN Sports çekmiyor arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Bu iki grup çekiyor, beIN Sports'a yayın olarak veriyor.
Aynen. Aynen. Şimdi e, bunları yapıyor, veriyor. Ancak eğer yönetimde mesela Saran Grup oldu diyelim. Dedi ki ben dedi artık yayıncı kuruluş da benim dedi. Medya Pro ile de anlaştı. Kendisi de yapıyor. Medya Pro ile anlaştı. Ya böyle bir durumda e, Saran Grup, Sa- Sayın Saadettin Saran diyor ki ben diyor Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçe Başkanı olacağım. Fenerbahçe Başkanı olacağım. Böyle bir durumda Hande Hanım sadece bir çalışan, Galatasaray'da eski bir çalışan, daha sonra beIN Sports'ta çalışan olduğu için laf edenler böyle bir durumda nasıl bir laf edecek? Bu bir. İkincisi, diyelim ki Aspor aldı. A Spor'la ilgili Trabzonspor için söylenen sözler var. Erman e, Toroğlu için söylenen var, o var, bu var. Bir sürü şey var. Tabii ki olabilir. Bak, alabilir. Ama o kadar çok konuşulacak ki benim gönlüm yabancı bir firmanın bunu alıp yapması en azından daha az konuşulur. E, altyazı olarak geçilmiş Saran Grup üç marka için patent başvurusunda bulunmuş. Yani olursa hayırlı uğurlu olsun ama çok konuşulacak Şafak. Çok problemler çıkacağını düşünüyorum ben.
Sana katılıyorum.
Bu Hı hı.
Ee, kesinlikle katılıyorum. Bu arada Saran Grub'un yeni marka başvuruları da e, S Plus, Live, pardon S Plus Live bir, S Plus Live iki, S Plus Live üç olacak şekilde. S Plus, yani S Sports'lar zaten vardı.
Hı.
S Live'lar da devreye giriyor anladığımız kadarıyla. Burada sana katılmamak elde değil. Aynı şekilde mesela Demirören Grup olsa bu sefer de Yıldırım Demirören üzerinden aynı yorumlar yapılacaktı.
Aynen. Aynen.
Geçmişte nasıl e, yapıldıysa, işte Futbol Federasyonu yöneti başkanlık döneminde yapıldıysa bunların önüne geçemeyiz.
Aynen.
Bunlar e, maalesef her maçtan sonra işte Fenerbahçe özelinde bir imtiyaz gösterildiği yönünde birçok şey olacak. Fakat işin rakamsal boyutunda ben e, şöyle düşünüyorum. Birincisi, mevcut e, federasyon konjektürünün bu işi beIN Sports'ta bırakacağını düşünüyorum. Hatta kendi adıma şunu söyleyeyim. Belki de işin ikinci tura kalmasındaki sebeplerden bir tanesi de bu olabilir. Bir kafamda tilkiler dönüyor. Şeytanın avukatlığını yapıyorum. Ama e, proje olarak şu an biz beIN Sports ne proje sundu bilmiyoruz. Yazıda geçen on dört firmanın nasıl bir proje sunduğunu da bilmiyoruz. Ama proje bazında, işin maç dağıtımı bazında Saran grubun sunduğu proje şu an sadece onu bildiğimiz için bence gayet mantıklı. Bakın rakam olarak demiyorum, senin kaygılarına da katılıyorum ve imza atıyorum. Ama e, Saadettin Saran'ın kendi yaptığı açıklamalar, işte şöyle olursa böyle olur, reytinglere göre böyle olsun, şu yayını buradan yayınlarız, bu yayını buraya veririz, kulüpler bunu şöyle yapabilir, buradan böyle olabilir gibi planlama, bak planlama e, kesinlikle kesinlikle daha mantıklı duruyor. Ne demiş Şansal Büyüka Milliyet'te? Saran gruba şimdilik daha yakın duruyor diye. Ben işin rakamsal boyutundan ayrı proje bazında değerlendirdiğimde tekrar altını çiziyorum. beIN Sports ve diğer e, firmaların vermiş olduğu proje teklifinin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama beIN Sports eğer şu andaki gibi yapacaksa yayın politikasını almasın zaten. Yayın politikasından kastım hani şu pozisyonu gösterdi, bu faulü verdi değil. Başka işte e, platformlardan yayınlama konusunda vesaire. Ya şu şu an bin dokuz yüz seksenlerin sistemiyle izliyoruz biz maçları. Ben Premier Lig gibi bir sistem istiyorum mesela. La Liga gibi bir sistem istiyorum. Lig birde beIN Sports'un yaptığı bir e, sistem gibi sistem istiyorum. Ama tekrar söylüyorum, hatırlarsan sezon başında demiştim ki ben önümüzdeki sene Saran grubun alacağını düşünüyorum demiştim. Bu o dönem hissiyattı. Şu an anladığım kadarıyla e, rakamsal olarak da Şansal Büyüka'nın söylediği kadarıyla da Saran Grup biraz daha yakın gözüküyor. E, bu dedikoduların üzeri nasıl örtülür bilmiyorum. Örtülme imkanı da yok. Fakat e, işin proje kısmında umuyorum diğer firmalarda Saran Grup gibi çeşitlilik sağlamıştır. Çünkü ben artık yeri geldiği zaman kendi kulübümün platformundan maç izlemek istiyorum.
Şimdi
Yeri geldiği zaman kendi kulübümün e, anlaştığı firmalardan maç izlemek istiyorum. Ben dekoder üzerinden bir yatırım yapılmasını istemiyorum. Ben izleyici üzerinden, yani şöyle, dekoder satın almaya göre değil. Beşiktaş'ın maçlarının reytingleri daha yüksekse Beşiktaş'ın daha çok para kazanması lazım havuzdan. Galatasaray'ın maçları daha yüksekse Galatasaray'ın kalkıp da bin dokuz yüz yetmişlerde kalan sistemle işte şuna göre, kupaya göre, ona göre, buna göre değil kardeşim. Bu ülkede Beşiktaş'ın maçları, açın istatistikleri bakın, birçok defa reyting rekorları kırdı. Yani biz şu klişeyi artık unutmaları lazım. İşte Türkiye'nin en büyük maçı Galatasaray Fenerbahçe değil abi. Türkiye'nin en büyük maçı o değil. Yeri geliyor Trabzonspor maçı zirvede oluyor. Yeri geliyor Beşiktaş'ın maçı zirvede oluyor. Yeri geliyor Trabzon, Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın oluyor. Bu klişeden kurtulmamız için Saran grubun sunduğu gibi reytinge dayalı, izleyiciye dayalı bir sisteme geçilmesi lazım. Ben bu noktada e, Saran grubun projesini daha makul ve mantıklı buluyorum. Ama senin kaygılarına da katılıyorum.
Vallahi şimdi Şafak sen diyorsun ki hani e, ben diyorsun bunlara daha dört K izlemek istiyorum. Premier Lig gibi izlemek istiyorum.
Hayır hayır, Premier Lig'deki dört K değil.
Ben de öyle izlemek
Şu an beIN Sports da dört K veriyor. Ben yayın kalitesinden bahsetmiyorum.
istiyorum.
Ben yayın çeşitliliğinden bahsediyorum. Premier Lig ne yapıyor? Türkiye'de ne yapıyor? üç maçını A-Spor'a satıyor. beş maçını e, atıyorum beIN Sports'a satıyor.
Hı.
dört maçını e, Saran Grup'taki işte S Sports'lara satıyor. Haliyle oradan kazandığı paralarla da kulüplere daha fazla para veriyor. Biz niye sadece bir yayıncı üzerinden izliyoruz ki?
Çok. Tamam. Tamam.
Yani haksız mıyım bu, bu noktada?
Bak süper. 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 Şimdi bak harikasın. Bunların hepsini söylerken çok güzel. Ben de diyorum ki şimdi diyelim ki üç e, maçı aldı bu sisteme göre. üç maçı gitti T R T'ye sattı. beş maçı bilmem nereye sattı. altı maçı oraya sattı. Tamam mı? Buraya kadar güzel. Tamam. Şimdi Şafak Malatya. Şafak Malatya. üç ayrı platformada para verecek değil mi? Çünkü Beşiktaş'ın maçı mesela diyelim ki S Sport'ta bu hafta yayınlandı ama bir dahaki hafta Beşiktaş'ın maçı A Sport'ta yayınlanacak. Bunu da biliyorsun değil mi?
Ama öyle olmuyor ki. Şimdi mesela A-Spor'dan biz Premier Lig'i nasıl izliyoruz?
Nasıl olmuyor?
Şifresiz izliyoruz. A-Spor'a biz para veriyor muyuz Premier Lig maçını izlemek için? Hayır. A-Spor belli sayıda Premier Lig maçını veriyor bize. Demek ki Türkiye Ligi'nin de belli maçlarını İngiltere'de bir kanala, belli maçlarını İngiltere'de diğer kanala verebiliriz. Dön Almanya'ya. Çok detaylı anlatıp zaman almamak, zaman almak istemiyorum.
Bak. Yo yo Şafak, Şafak yalnız şu.
D A Z N diye bir platform var abi. Bir şey bak. D A Z N diye bir platform var.
Tamam.
D A Z N.
Heh.
Bu adamlar I P T V üzerinden Bundesliga ve birçok maçı ligi yayınlıyorlar.
Abi I P T V, A, I P T V kaçak. Yok öyle bir dünya.
Hayır, hayır. Sadece sende kaçak. A- Almanya'da I P T V'den maç yayını var abi.
Hayır.
Kaçak değil.
Tamam işte. Tamam bir dakika. Bir dakika.
İşte bunun önüne nasıl bir dakika.
Bir dakika bak.
Bunun önüne nasıl geçti adamlar?
Bir D A Z N diye bir platform var. Logosunu da Emirhan bulursa ekrana getirir. Girdi D A Z N şu an sana atıyorum. Almanya'daki futbol severlere Lig biri yayınlıyor. Adam da gidiyor, atıyorum şu an rakamı. Aylık üç euro veriyor. D A Z N'ı satın alıyor.
Tamam.
Aynı Exxen gibi düşün bunu.
Tamam.
Exxen gibi düşün.
Hı hı.
Alıyor cep telefonundan, tabletinden, bilgisayarından Lig biri seyrediyor. Bunu niye Türkiye'de yapmıyorsunuz ki?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi tamam işte ben de bunu söylüyorum sana Şafak. Sen şimdi A, A T V, A, şey, Aspor sana Premier Lig'den bir iki maçı veriyor değil mi?
Bunun için para alıyor mu benden?
Bir dakika.
Almıyor.
Dur, dur. Şimdi sen A Spor'da bunu parasız olarak alırsın. Aspor reklam almak için gidiyor yayıncı kuruluşa bir para veriyor. yüz lira veriyor mesela. Çünkü burada beş yüz lira kazanıyor. Ama İngiltere'de Premier Lig izleyen insanlar, bak İngiltere'de izleyen insanlar bedava izleyemiyor. Doğru mu? Doğru mu?
Çok detayını bilmiyorum açıkçası ama orada birçok platform var.
Evet. Alma Tamam işte.
Sky var mesela.
Ama onlar için hepsi tamam.
D A Z N'ın da bu arada <laughs> logosu bu.
Heh, bak Almanya'da Almanya'da da aynı şekilde üç euro veriyor, beş euro veriyor. Sen şu anda I P T V denen televizyonu Türkiye'de kaçak korsan yayını olarak izliyorsun. Bak kaçak korsan.
İşte bunu legalleştirin kardeşim. Niye legalleştirmiyorsunuz?
Tamam işte bak, bak ben de diyorum ki sen şimdi
Ha bu arada D A Z N da bir ara Türkiye'de bir yayın yapmak istedi. Müsaade etmediler.
bak üç euro, üç euro yani toplam elli lira para.
Rakamı, rakamı, rakamı atıyoruz. Rakamı atıyoruz bu arada.
Abi tamam, tamam rakamı atalım.
Hı.
Şimdi üç tane kana, üç tane maç bir yerde, beş tane maç bir yerde. Türkiye'de olduğu zaman A T V'deki gibi bunu izleyemezsin. Ama Azerbaycan'daki adam mesela beIN Sports'a para vermiştir, almıştır. Azerbaycan'da bir tane televizyon bunu şifresiz yayınlayabilir. Hani birçok kimsenin e, şey seyret, kaçak seyrettiği yayın var ya. Onun gibi.
Şey diyorsun ya, bu kaçak değil abi. Azerbaycan televizyonu A, A, A Z Sports galiba.
Tamam. Hah, bak.
İdman T V, İdman T V, İdman T V çatır çatır Şampiyonlar Ligi maçlarını verdi.
E, ha gibi. Tamam. Çünkü onların parasını veriyor, alıyor, kendi seyircisini izlettiriyor. Bak bunun gibi. Ama sen gelip de, sen gelip de şimdi e, burada işte S kanal, B kanal, C kanal bunu verdi diyelim ki dağıttı. Saran Grup aldı ve dağıttı. Çok da akıllıca bir şey yaptı. Ama sen bir Beşiktaşlı olarak, bir Beşiktaşlı olarak S kanalı aldın. on lira verdin. on lira verdin, aldın. Bu hafta Beşiktaş'ın maçı var. Bir dahaki hafta S kanalı Fenerbahçe'nin maçını alabilir, Kayserispor'un maçını alabilir, Göztepe'nin maçını alabilir. Bu da doğru mu?
Doğru değil mi? Bu da doğru.
Bunu anlık olarak yapmazlar da sezonluk yaparlar.
Hayır. Bunu sezonluk yapmıyorlar işte. Aylık yapıyorlar Şafak. Aylık.
Hı hı.
Bak bu öyle devamlı değişmiyor. Sen şimdi atıyorum elli altmış lira, yetmiş lira, yüz lira paraya fazla diyorsun. beIN Sports'ta hepsini seyretmeye fazla diyorsun. üç dört ayrı plat.
Hepsi yüz lira değil. Bu arada ben şu an bir beIN Sports'un rakamlarına bakıyorum. Sadece tuttuğun takımın maçlarını izlemek için ayda seksen lira istiyor.
Ha.
Sadece tuttuğun takım.
Ya bir dakika, bir dakika. Bunu daha önce konuşmuştuk.
Bak yazıyor burada.
Sezon başında, sezon başında bunu hayır. Şimdi öyle. Sezon başında elli lira yapmışlardı mesela. Ben burada hatta konuşmuştum. Herkes söylüyor. elli, elli dokuz lira mı? kırk dokuz lira mı? Öyle bir şey yapmıştı. Kardeşim alsanıza demiştim. Kimse almamıştı. Şimdi velev ki yüz lira. Bak yüz lira. iki yüz lira. Ben benim verdiğim rakamı söyleyeyim ben sana. Ben toplam yüz on altı lira veriyorum. Bütün hepsi açık bende. Benim yüzde elli indirimim var. Bak bu benim.
Tamam abi şimdi dört çarpı hı hı.
iki yüz lira diyelim ki. Bak iki yüz lira diye. Hani şu anda öyle.
Abi şu an beIN Sports'ta ben e, çok da uzattık yayını ama uzatmayacağım.
Heh.
Bak şurada bir tarife var. Şöyle. Bu tarifede diyor ki Beşiktaş taraftarları Beşiktaş'ın maçları için on iki aylık, aylık yetmiş dokuz lira. Fenerbahçe taraftarları yetmiş dokuz lira, Galatasaray yetmiş dokuz, Trabzon yetmiş dokuz. Aşağıda da Anadolu takımı taraftarları içinse e, faturalı kalıp taahhüt verirseniz diyor doksan iki lira. Yani sen şu an e, yüzde elli indirimini falan bırak. Yani normal vatandaş olarak düşünelim. Toplamda dört yüz sekiz lira para vermen lazım ki bütün ligi seyredesin.
Hayır canım o baş.
E, ne abi peki bu?
Şafak. Hayır canım. Ya git.
Şey var, Beşiktaş taraftarı artı ailenin yıldızı yetmiş dokuz diyor.
Ya sen tek tek, sen tek tek paket olarak söylüyorsun şu anda.
Abi tamam ben bütün paketleri izlemek istiyorum diyelim.
Benim
Bak Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon.
yüz elli lira mı ne? yüz elli lira mı ne? Şafak. yüz elli iki. Ara sor ya.
Ha, yok aramama gerek yok.
Ara sor yüz elli.
Ben bilmediğim için olabilir.
Ha.
Yani ben
Ha yüz elli. Ya bak işte şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Olacağı bu. Olacağı bu. Benim benim vatandaşım gelip de yetmiş lira bir yere, altmış lira bir yere, altmış lira bir yere veremez. Sen yüz lira, yüz elli lira için korsan yayını izleyen adam, bak yüz yüz elli lira izleyen, izleyen adam verir mi?
e, Emirhan abi çok özür dilerim. Emirhan attığın, attığın linki açarsam görüntüden kayboluyorum. Linki açıp rakam varsa ekrana getirirsen çok sevinirim kardeşim. Çünkü ekrandan gidiyorum link açarsam.
Yani ha, bak yani e, adam yüz elli iki yüz lira verebilir mi? Bu bir. Bak bu en önemlisi. O yüzden bu sistemin şu andaki ekonomik sistemde Bizim yapabilme ihtimalimiz çok düşük. Bizim topluca almamız, topluca seyretmemiz gerek. En uygunu bu. Ha, çok güzel bir sistem. Bence de doğru bir sistem. Daha fazla kazanılacak. Ama kulüplere biz, ben diyorum ki burada e, yırtınıyorum ya. Diyorum ki kardeşim üye olun ki senin takımın daha fazla para kazansın diyorum. Adam diyor ki bana abi ben korsan seyredeceğim diyor. Ben diyor para kazan. Para ona kazandırmıyorsun ki kendi kulübün kazanacak. Bunu diyen adamın sen zannediyor musun e, reytinglere göre çok yükseleceğini?
Abi bak, korsanın veya bir yasağın, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Hah, bu arada paketler ekrana geldi.
Heh.
Emirhan'cığım biraz yakınlaştırır mısın?
Tamam, neymiş?
Ee, sezonluk paketleri bak. Al abi, ne diyor? Sezonluk Süper Lig paketi üç yüz, iki yüz altmış lira abi.
Neymiş? Tamam, iki yüz altmış. Tamam.
Şimdi, tamam, demek ki yüz yüz otuz lira falan değil.
Dört.
iki yüz altmış lira. Aylık olursa yüz lira.
Ya
Sezonluk taraftar paketi iki yüz lira. Taraftar paketi de takıma göre herhalde değil mi? Tüm dizi ve filmler onlar ayrı. Süper Lig'de taraftar, hani Beşiktaşlı birisi şu an Digiturk'ten sadece Beşiktaş maçları artı ulusal kanalları satın aldığını yüz altmış lira ödüyor. Şimdi iki yüz altmış lira bence yüksek bir rakam. Bu rakamı bir kere de bir yere vermektense üç farklı, belki insan sadece Beşiktaş'ın maçlarını izlemek isteyecek. yüz altmış lira da büyük bir rakam. Yani bu paketler yüksek.
vallahi Şafak, Şafak ben sana bir şey diyeyim.
Onu söyleyeyim. Şimdi ben kendi adıma şunu söyleyeyim abi sana.
Bu, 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 bu yayın burada, bu yayın burada kalsın. Bak bu yayın burada kalsın. Ben söylediklerimin adım kadar eminim çıkacağını ve ben sana bir şey diyeyim mi? Millet yine gelecek. Bak yüz elli dokuz liraya Süper Lig diyor. Tamam bak burada da yüz elli dokuz lira.
Bu sadece şey abi. Hayır bu e, bir dakika ne demiş?
Ne?
Şu an yakınlaştıramadım ama biraz önceki paketlerden farklı bu herhalde.
Birazcık daha yakınlaştırsan yazıyı. Birazcık daha yakınlaştırsana bunu.
Bu e, tek çekim yüz elli dokuz diyor da Emirhan, bu şey herhalde bak. Şimdi aşağıda yüz elli dokuz lira taraftar paketi diyordu. Burada derbiler dahil tüm Süper Lig maçları diyor. Bu ara acaba şey olabilir mi? Sezonun geri kalanı için olabilir mi? Çünkü bir aşağıda abi sezon başı fiyatı bak ama bak sezon başı fiyatı yüz elli
Ya fark etmez. Bak ben sana söyleyeyim. Bu sezon başında elli dokuz liraydı Şafak. Ya kırk dokuz ya elli dokuz liraydı. Bayı, cayır cayır bağırdılar. Ben buradan söyledim ya.
abi sezon başında bir şey söyleyeceğim sana.
Cayır cayır bağırdılar.
Olabilir ama burada bir tutarsızlık var. Bak sezonluk taraftar paketi yüz elli dokuz lira diyor.
Abicim
Görmüyor musun abi?
ya Şafak, Şafak.
Önümüzde açık.
Şu anda adam diyor ki bu saatten sonra alırsam böyle diyor. Bu saat ama transfer gibi.
Tamam. Kalmış on maç çünkü.
Ha, yani adam bak ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle.
Ben adım kadar eminim. Bir defa e, Saran Grup alırsa ki her şeyi bir tamam en güzel yapacağına inanıyorum.
Ha bu arada çok çok özür dilerim, bu beIN Connect fiyatı. Evden izleme değil. Web üzerinden izleme.
Bak e,
Belki evden izleme daha pahalıdır.
Saran, Saran Grup alırsa adım kadar eminim. Diyorum ya, her şeyi bir tamam güzel yapacak. Teknolojik anlamda da güzel yapacak. Ama alırsa Fenerbahçeliliğinden tut elli bin tane olaya kadar laf edilecek.
Evet, kesinlikle.
İki, daha, daha pahalı olacak. Üç, bak üç, tekrar söylüyorum sana. Reytinge göre olursa burada ben alırım diyenlerin yüzde yetmişi, yüzde sekseni, yüzde doksanı korsan yayın seyredecek. Bak korsan yayın seyredecek. Para vermeyecek. Ama korsan yayınları da çok kolay seyredemeyecek. Bunu da nereden biliyorum biliyor musun? Şuradan biliyorum arkadaşlar. Quaresma gelsin bilmem kaç tane forma alırım dendi. Hiçbir zaman forma satılmadı. O yüzden bunların hepsini çok iyi yaşadık ve biliyoruz.
Şimdi ee, şöyle söyleyeyim abi.
Neyse.
Ekrandan alalım Emirhan'cığım bunu, son cümleyi kuralım. Abi yine otuz beş kırk dakika dedik, bir saat oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar ama çok güzel bir sohbet oldu.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim. E, ben her zaman çok sessizlikten yana bir adamım. Hiçbir şeyin tek elden yönetilmesi gerektiğini düşünen bir adamım. Ve aynı zamanda yasaklamanın bak ve yasaklamanın bir çözüm olmadığını, denetim altında tutmanın daha iyi bir çözüm olduğunu düşünen bir adamım.
Ben öyle.
Bu e, söylemlerin ışığında ben tek bir yayıncı kuruluş üzerinden yayınlanmasını, tek bir platform üzerinden yayınlanmasını doğru bulmuyorum. Birden fazla platform olmalı, insanlara seçenek sunulmalı. İnsanlar belki sadece kendi takımını veya sadece derbileri veya sadece Avrupa maçlarını satın alabileceği ya da kendine göre tarafsız olduğunu düşündüğü, kendine göre yayın kalitesinin daha iyi olduğunu düşündüğü platformlardan satın alabilmeli. Üçüncü olarak da I P T V kısmını söyleyeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle geleceğin teknolojisi, şu an N F T denilen bir sistem var. Ben girmiyorum, ben güvenemiyorum, ben öyle bir adamım. Ama netice itibariyle şu an Inter, Juventus kombine satıyorlar. Adamlar İstanbul'da arsa satıyorlar dijital ortamda. Arsa marsa yok elinde. Dijital ortam. Şimdi belli ki teknoloji buraya gidiyor. Biz hala ülke olarak I P T V'yi yasaklarsak o sistemi nasıl e, kontrolümüz altına alırız? Nasıl yayınları Almanya'daki D A Z N platformu gibi bu platform veya buna benzer platformlardan yayınlarınızı düşünmeyip hayır yasak, tukaka, işte beIN Sports yapıyor ya, sabah maskeyle gezerseniz arkadaşınız, bunlar değil abi. Kurun uygun bir platform. Devletin ilgili bakanlıkları, Spor Bakanlığı, Futbol Federasyonu bunu kontrol altına alsın. Bunun satışını yapsın. İnsanlar da I P T V denilen e, kaçak yayından kurtulsun. Bunu kontrollü izlesinler. Ama tamamen yasaklamayı saçma buluyorum. Abi bir sonraki yayında görüşürüz. elli altı dakika oldu. E, lütfen kanalımıza abone olun.
Hadi.
Beğenmeyi unutmayın. Mümkün oldukça size her şeyi burada önceden anlatmaya çalışıyoruz. Bu programın en güzel yanı hiçbir zaman hemfikir değiliz. Anladın mı? Sürekli çatışıyoruz. O çok güzel. O yüzden siz de lütfen bizle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim sö- benim sözüme gelirsin, merak etme.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
Benim sözüme gelirsin. Hadi.